Bayramımız kutlu olsun. Ramazan bayramımızı en içten dileklerimize kutlar. Ülkemize ve camiamıza sağlık, huzur, birlik ve beraberlik içinde yaşayacağımız nice mutlu bayramlar dileriz. Fenerbahçe Spor Kulübü ve e, ha, orada gözüküyor mu Dolmabahçe? Yok. <laughs> Bir arkada e, şey İnönü Stadı'nın görüntüsü eksik. Fenerbahçe Stadı'nın bir geri görüntüsü. Tabii ki e, güzel ve manidar. Galatasaray kaybedince e, Fenerbahçelilerin de doğal olarak bayramı e, coşkulu ve katlanarak
E,
Abi normal.
başlamış oluyor.
ama bu normal.
Normal.
Normal abi.
Bak maç bitti.
Keşke böyle paylaşımlar olsa.
Ben ne diyorum? Çarşamba günü Fenerbahçe'nin kendi sahasında yenmesi lazım Galatasaray'ı. Bitti bu, yok. iki iki daha dört. Yeneceksin arkadaş.
Bak Beşiktaş da güzel bir tweet attı.
Herkes bunu bekliyor.
Namağlup diyor. Bak namağlup Beşiktaş'ta.
O, o da güzel bir espri.
Selim abi.
Evet.
O doğru bu da.
Böyle bak sade bir tweet atmış.
Ha.
Abi bu Galatasaray bizi yendi. Zamanında eskiye dönmeyeyim de hadi neyse şimdi bayram yendi. Bir şey demeyeceğim de. Salıncağa oturttu, malıncağa oturttu. Bir sürü şeyler oldu o zaman değil mi? Bir şey, olaylar oldu.
Ya biliyorum, çok ayıp.
Böyle şey.
Ozan Arat yaptı onu ya.
Yok yok. Hayır ya Galatasaray kulübü bir şey yaptı o zaman abi.
Salıncağı
Galatasaray yaptı ya Dursun Özbek.
Galatasaray Dursun Özbek yaptı abi.
Ve ben onu eleştirdim diye e, dava kaybettim ya Dursun Özbek.
Şey, sen ondan kaybetti değil mi o dava?
Davayı tabii.
Ha o dava ha.
Evet tabii. Dursun Özbek'in yaptığı ve Galatasaray Kulübü yaptığı bana göre son derece ahlak dışı bir davranıştı.
Şimdi bak. İki kulübün yayınladığı şeye bak.
E doğru söylüyorsun.
Bak bak Beşiktaş abi. Namağlup diyor. O salıncağa oturtuyor Beşiktaş. Ya bunlar hayır neden diyorum hani böyle güzel şeyler. Bunları böyle yapacaksın. Bitti gitti.
Tabii canım. Top. Ya zaten bu bir şeydi, savaş değil arkadaş.
Değil abi değil.
Bu bir oyun. Bu oyunun zevki var. İyi oynadığın zaman herkes helal olsun diyor.
Bu bir ölüm kalım maçı değil abi.
Zevk alıyor, ona yapıyor.
Tabii abi.
Peki kimleri beğendin Fener Beşiktaş'ta?
Abi ben bir kere Beşiktaş'ta sana bir söyleyeyim mi? Benim bir tek adamım var abi. Semih kırmızı kart gördü ama her zaman isterim ama Rafa Silva ben böyle futbol aklı olan, futbol zekası olan böyle komple bir oyuncu çok nadir gördüm bak.
tekniğiyle gücünü mükemmel kullanan bir oyuncu.
Çok nadir gördüm bak. Ama bir de tekniği, gücünün, çabukluğunu o bir, bir ara basıyor ya böyle bomba gibi çıkıyor orada. Onu kimse tutamıyor. Görmüyor musun? Sanchez gibi oyuncuyu arkasına aldı çıktı gitti. Yani alamazsın onu. Bir de futbol aklı çok. Ben mesela onu acayip beğendim. Sana direkt söyleyeyim. Benim en çok beğendiğim ama Paulista bugün çok iyiydi defansta. Svensson'un gelmesi ne demiştik? Onu konuştuk. Svensson'un gelmesi Beşiktaş'ı ayağa kaldırdı. Yani Chamberlain falan daha iyi olabilirdi. Joe Mario daha iyi olabilirdi. Rashica'yı bugün daha böyle etkili düşündüm. Olmadı. Mesela onu hoca ikinci yarısı daha erken alabilir mi acaba? kırk beşte Semih'i oraya düşündük falan filan. Daha sonra dedik Immobile alır mı? Ama iki bir skora yakaladıktan sonra abi senin maç götürecek takım on kişi. Yani ben burada bir kere ben burada bir kere hocayı tebrik etmek istiyorum.
İki tane hoca.
Ya hoca evet.
Hocadan daha evvel başkan.
Başkanı tebrik ettik. Hayır.
Başkandan da daha evvel taraftar abi.
Hoca. Taraftar da tamam.
Taraftar. Çok doğru.
Bugün Beşiktaş taraftarı
Taraftar tamam.
Taraftar.
Muhteşem.
Ama
hani on ikinci adamı resmen gör.
Tek tek ayırmayın baba ya.
ama
Hepsi hepsi.
Bu takımı
taraftarı ama taraftarı bu havaya sokan
Paulista konuşuyormuş, hemen bir dinleyelim maçın.
başkan oldu. Onu da bilin.